Merhaba arkadaşlar, bugün kuzenim Hüseyin'le Arena 51. bölge oynuyoruz.
Oh yeah, benim ilk oynadığım oyundur arkadaşlar.
Benim de bu sayılıyor.
Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ara tatil bitiyor. Çok hızlı geçti.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hadi gel Enes.
Hüso bu yeşili sen alabiliyor musun yeşili?
Evet, onu biliyorum.
Ondan ben şu an görelim.
Oğlum bu benim ilk oynadığım oyun, ne sandın? Gel.
Bu oyunu hatırlayanlar bilir arkadaşlar.
Allah! Ben de öyle bir kasma yaşandı ki. Oğlum ben topladım.
Hüso bu oyun benden bilir. Bunu bil. Au. Ben sadece silahların yerini biliyorum. Arkadaşlar isterseniz bu arena bölgesi için özel bir tane video çekebilirim.
Neredesin? Ben aha.
Silah almaklar için. Ben silah şu an gidiyorum.
Geliyor lan.
Ama ben bu... Aa,
Bismillah. Geliyor geliyor geliyor.
ben silah almayı unutmuşum ya.
Anam yer yaratı, yer yaratı ne?
<laughs> O nasıl yaratık?
Öldürdüm. Yer yaratı. Yerdeki asit zombimsi bir şey var ya böyle şey bataklık canavarı gibi.
Biliyorum.
Sen neredesin? Bu musun sen?
Evet yeşil.
Zıplayan.
Evet. Şu sniper alacağım.
Aa, Jeff Killer. Dur geliyor dur.
Sen artık ne yapıyorsan yap onu.
Öldü. Oğlum bunlar iki vuruşla mı ölüyordu ya? Böyle değil de. Dur ben de geliyorum.
Artık geçti oyun.
Orada silah var değil mi? Evet oğlum eskiden şeydi, sadece klasik vardı.
Evet.
Birazdan yeni de olacak. Veya şey var. Oğlum ben
Arkadaşlar biraz kasabilir oyun gördüğünüz gibi.
çok normal.
Kasarsa çok özür dilerim.
Özür dilerim. SVD aldın değil mi sen şeyin oradan?
Evet oradan.
Of oğlum.
Şimdi yukarı gel, şuradaki lazer var ya, onu alacağım ben.
Zaten senin
O yeşil var ya.
Ha, biliyorum biliyorum.
Oraya gel. Arkadaşlar bunu bilenler bilir. Burada eskiden bu yoktu, şeydeydi.
Ne şey mi?
Uzaylı tabancası parkur yapmamız lazımdı.
Ha evet, o yoktu.
Bu evet.
Artık asansörle var. Oğlum yeni karakter geldi onlar çok güzel. Oğlum harita büyüdü yalnız ha, bayağı büyüdü.
Evet.
Bir sürü yeni harita var. Çok güzel.
Ben hiç karakter görmedim. Aa, yanlışlıkla çıktım.
Neyden?
O boss'u keserken.
Oğlum korkutma lan beni, oyundan çıktım zannettim.
<laughs> Oo, ben sen sandım.
Oğlum bu musun lan sen? Ha?
Yeşil canavar vuruyor beni.
Ben mi sandım? Neredesin oğlum sen? Göster bana tanıt.
Bak şuradayım. Var ya o var şey çizgi olan.
Ha oğlum geldim geldim. Geldim. Sen de şey, sen kırmızı şey almışsın.
Asitmenler. Evet silahı.
Dur onu ben de alacağım.
Onu sen al, ben sana şu an koruyorum. Gel.
Oğlum geleceğim dur elimi.
Ben asitten öleceğim lan. Geliyorum, korudun değil mi?
Evet.
Geldim.
Arkadaşlar istiyorsanız bunu da alabiliriz bir dahaki videoya çektiğimizde. Şu nükleer bombayı.
Bir de hayatta kalmasını oynayak. Ay var ya böyle tahtadan çıkıyorlar.
Onu da çekeriz şey birazdan arkadaşlar.
Tahtadan çıkıyor. Zombi zombi zombi. Öldüm.
Seni zombi sanıyorum durmadan ya.
Ben nasıl ben şey değilim ki.
Bilmiyorum, ben sanıyorum <laughs> yeşilsin.
Ben mi?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Nasıl yeşilim? Enes'in göz problemi var arkadaşlar. Ben yeşilmişim. Siyah oğlum ben zenci. Zenci ne alaka? Allah! Bokum kucağım.
<laughs> Korktum.
Ödüm koptu. Lan benim canım niye? Aa öldüm. Niye canım gitti? Lan sorsana ya. Nasıl takım?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum diyor bir de. Yüzünden öldüm o kadar ölmedim.
Arkadaşlar gör.
Bilmiyorum diyor bir de. Canım gitti desene. Güzel. Ya elimde silah mı yok?
Sen düştün kendin.
Sıksana şunu. Ben düştüm kendim. Bilerek öyle yaptım ki seni koruyayım. Koruyayım.
Ne bak bu arada? Arkadaşlar gördüğünüz gibi git and öldürdü.
Gitent.
Bo.
Mükemmel İngilizce gitent.
<laughs>
Gitent ne oğlum?
Ben de bildim artık salladığım şeyler.
Gitent. Evet gitent.
O bismillahirrahmanirrahim Yüce ya. Ödüm koptu ya.
Ödüm koptu.
Ne oldu benim koptu?
Ne? Kim gülüyor? Neydi o? Oğlum ne oluyor ya?
Şey.
Çok pis sesler çıkıyor.
C. Neredesin sen Hüseyin?
Vala vala diye sesler geliyor. Zombinin olduğu yerdeyim.
Oh! Bismillahirrahmanirrahim.
Jason mı?
Yok.
Ha bu mi?
Ödüm kopardı, bir anda üstüme atladı.
Busun değil mi sen?
Evet. Şimdi bu kapıyı açma diyor.
Slenderman açsana.
İnadına açacağım.
Slenderman. Slenderman var burada.
Yeni mesaj. Oh.
Oğlum ne oldu lan az önce?
Bu kapıyı sakın açma. Tamam.
Ben açacağım. Oğlum bu ölmüşken nasıl konuşuyor?
Vallahi.
Oyunun max derece. Zombi yok şey robot yok muydu lan burada?
Burada da bir sürü var. Burada robotlar.
Geliyorum arkamda. Oğlum bak dümdüz gidince bir şey baltalı böyle bir...
R R R. Oy bismillah.
Oğlum ne yaptın?
Arkamdan çıktı ya.
Öldün mü?
Yok, yaşadım.
O ne oluyor lan? Oğlum bunlar uçarak geldi.
<laughs>
Ne oldu az önce? Altıma sıçtım.
Geçe kardeş.
Uçarak geldiler.
A, A, A.
Vallahi kork... Lan öldüm. Chucky tarafından öldüm.
<laughs> O kadar da olmaz Chucky. Chucky çakar.
Arkama bakarken bir anda jumpscare attı önden. Jumpscare.
Arkadaşlar bilenler bilir 2010 şarkısı.
Aa, uçağın canavarın kucağına da zıplama.
Arkadaşlar Chucky Çakar'ı bilenler varsa beğeni atsın.
Chucky çakar. Aynen. Chucky çakar.
Eski Berk. Bir tane vardı ya YouTube.
Ne oluyor lan?
Oo, burada öküz var.
Öküz?
Geyik ne öküzü?
Geyik.
<laughs> Ben geyik öküz sandım.
Geyik. Oğlum. Geyiği nasıl öküz sanıyorsun?
Bilmiyorum. Burada gizli bir yerler var. Bu kim?
Neredesin?
Bilmiyorum. Bir yerlere giriyorum uzay.
Neredesin?
Aa, UFO var, UFO.
Haritayı göster. UFO? Ha şeyin orasındasın sen. Şeyin orası.
Uzaylı da var. Uzaylı kan veriyor şu an. İşte mamlı uzaylı ya.
Oğlum ya baksana uzay şeysi değişmiş oğlum, ben de gidiyorum oraya. Çekil.
Hayır. Bu adam bir anda...
Ha, ha. Slenderman.
Bu ne acaba ya?
Slenderman öldürdü.
Kim öldü başka? Oy bismillah. Ne oldu az önce, bir şeyler patladı da.
Oğlum nerede bu? Oğlum sen dedim normal.
Ne?
Gel şeye girelim, hayatta kalmaya girelim.
Tamam.
Bekle. Hadi gel.
Slenderman, Spiderman.
Enes.
Tamam.
Şeye dön. Ana menü. Ben döndüm. Ne yapıyor şu an? Bir hayatta kalma oynayak sonra video finish. Anladık evet.
Arkadaşlar. Hiç durmadan sık çalıyor duyduğunuz gibi, özür dilerim. I'm sorry.
Bir de Slenderman. <laughs> Dedim çok.
Hayatta kalma şimdi.
Şey işte tahta mahta vardı ya, neydi o?
Burayı bilenler bilir. Hangisi de o ya canavar?
Sonsuz mod lan, sonsuz mod, hayatta kalma diyorum. Sonsuz modda Enes.
Sonsuz mod ne?
Var ya, sonsuz mod yazıyor.
Bilmiyorum ki.
Sonsuz moda gireceksin mi?
Girdim. İki kişiye tıklayacağım.
İkiye bas ona.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Or, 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 or.
Yakışıklı mıyım?
Arkadaşlar benim skinimde bir sıkıntı var. Ban yedi.
Sen garam. <laughs> Sen görünmez.
Neden ban yediğimi size söyleyeyim.
Can istedi.
Çok küçük bir haç işareti varmış. Ben onu görmemişim.
Hacı.
Onun için ban yedim.
Nasıl?
Bilmiyorum ben de. Ha bu modu mu diyorsun sen?
Evet. Daha yeni mi fark ettin?
Ya bu modu bile...
Dur ben de anca yükledim.
Ah.
Bu ne oğlum, yeni robot.
Arkadaşlar böyle ben oynamak... Ben soldan böyle olduğu için mi böyle mi oynayayım?
Dalga bir.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen sağ ben sol.
Bismillah. Tamam. Bismillah diyelim bakalım ikinci tura kadar yapabiliriz.
Amen.
Amen. İkinci tur dedim oğlum, sen dinlemiyor musun? Dalga çıktı. Ben öldüm. Korktum lan.
Arkadaşlar biraz lag olabilir.
Lag.
Özür gene.
Arası bende de oluyor. Daha çok lag olacak ha. Oğlum bak korkuyorum.
Hiç sevmiyorum bu lagları ya.
Lag lag aynen değil mi? Ben de şu lagları sevmiyorum.
MS bir anda çıkıyor ya.
MS?
Nick.
Sen yapamıyorsan ben geliyorum. Ha, yok.
Bu ne?
Oğlum oyunda yeni canavarlar gelmiş baksana.
Ölmüyor ki bu.
Bak bu oyunda bir sürü yeni karakter mi gelmiş?
Bu ölmüyor.
Ölmüyor.
Biliyorum onu, biliyorum.
Şey olsun öldü.
Allah'a şükür.
Öldü de benim mermim bitecek. 56 lan.
Ben şu 50'lik puanı açtım kapıyı.
Lan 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 niye öyle bir şey? Öldü. Hı.
Hüseyin, ben bunu açtım. Aa, ben niye salaklık yaptım, açtım?
Çünkü sen bir
Salağım biliyorum.
yok. Başka bir.
Sen kitabı koru, ben de bu tarafı.
Aynen aynen böyle.
Şimdi yeni bir yer aç. Aa, gel gel, asansör var. Gel gel.
Açtın mı?
Evet, asansörü açtım.
Aferin.
Sen fakir olduğun için açamıyorsun.
Fakırım ben.
Fakir, biz fakir.
Ayıp lan. Fakir ne? Fakir de mi? Türkçen de yok.
Ah.
150 ama çok pahalı.
<laughs> Çok pahalı deyip açan.
Gerçekten. 100. Dur dur. İnşallah yanlış şey kötü. Oğlum bu her kapı.
<laughs>
Ya <laughs> yok aynen 1 2 3 4.
250. Ya bu ne?
Oğlum yeter lan.
Şunu şöyle gideceğim. Ben burayı biliyorum. Şöyle git.
Burayı biliyorum, ben de biliyorum. Oğlum bu niye tepeye açılıyor?
Şimdi burayı aç.
Oğlum param bitti. Ne şuraya aç?
Tamam, geldi.
Ha, şimdi gel diyor şimdi. Oğlum ya gitti yolu da bilmiyorsun. Sen burada kal.
Oy! Bismillahirrahmanirrahim. Ben korktum. Help me. Hayır. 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 O küse nasıl bir alışılan geldiler.
Öküz. Oğlum iki bak dedi, nazar dedi.
<laughs>
İkinci meyve kadar dayanırız dedi. İkinci meyvede öldü.
Bu dalga neymiş ya? Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Bu kadar yeter videomuz. Hadi görüşürüz. Bye.